Pigman'i gösterdik. Enderman'e geçelim. Şöyle ışınlanıyoruz. Tak. Creeper'da gönderdim. Blaze'i göstereyim. Böyle Blaze'de Fire Shutter şey atıyor. Zaten bunu da biliyorsunuz. Ve en önemlisine Wither'a geçiyorum. En önemlilerinden biri olan Wither'a geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu cana bir bakın. Şu cana bir bakın. Evet, en önemlisi Warden. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim mod Morph modu olacak. Yani canlılara dönüşme modu arkadaşlar. Bunu daha önce çok kez gösterdim ama bu en yenisi arkadaşlar. En yenisini şimdi bugün sizlerle göstereceğim. Warden bile var. Ee, video geçmeden önce video like atarsanız beni çok mutlu edersiniz ve kanalıma abone olursanız da çok iyi olur. Bu arada arkadaşlar iki yüz aboneye çok yaklaştık. Yani çok yaklaşmadık ya. Yavaş yavaş ilerliyoruz. iki yüz abonede canlı yayın açacağımı size söylemiştim. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bence bu mod en iyisi ve en güzeli. En yenisi ve en güzeli arkadaşlar. Çünkü inanılmaz detaylı. Şimdi şöyle modu anlatayım size. Hayatta kalmada öldürdüğünüz canlıların, hayatta kalmadaysanız, oynayacaksanız öldürdüğünüz canlıların e, şeyine dönüşebiliyorsunuz. Öldürdüğünüz canlılara dönüşebiliyorsunuz arkadaşlar hayatta kalmada. Ama yaratıcıda istediğiniz canlıya dönüşebilirsiniz. Hayatta kalmada mesela ben bu hayatta kalmada olsaydık ve bunu domuzu öldürseydim domuza dönüşme şeyi açılacaktı. Artık domuza dönüşebilecektim. Ben e, onu göstermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi sadece şeyi göstereceğim. E, yaratıcıda olanları göstereceğim. Şimdi hemen baştan başlayalım. Şu eğilme tuşuna basıp zıplama tuşuna basınca böyle bir menü geliyor arkadaşlar karşımıza. Ve bu menüde dönüşeceğimiz canlılar var. Mesela e, zombiye dönüşürsek, mesela burada iki tane zombi türü var. Bir e, küçük zombi, bir de e, yetişkin zombi. Yetişkin zombiye dönüşürsek gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyde yanıyoruz, güneş varken yanıyoruz. Hayatta kalmada e, göstereceğim size. Canımız da gidiyor hayatta kalmada. Suyun içinde e, şey yapmıyoruz, yanmıyoruz. Ve arkadaşlar vuruşumuz artıyor. Vuruş hasarımız artıyor arkadaşlar. Hemen bir hayatta kalmayı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hayatta kalmayı aldım. Gördüğünüz gibi canımız azalıyor. Suyun içine girdik. Şöyle artık yanmıyoruz. Suyun içinde yanmıyoruz arkadaşlar. Ve hasarımızı da size hemen göstereyim. Normalde koyuna on vuruşta öldürürsünüz. Normal şekilde on vuruşta öldürürsünüz. Şimdi bakın üçer üçer vuruyoruz. Bak görüyor musunuz? Hasarımız artıyor. Üçer üçer. Normalde e, tek tek şöyle bir bir gider canı. O yüzden hasarımız da artıyor arkadaşlar. Bir de en önemlisi şu, şuraya geçeyim de yanmayayım. Ha, öleceğiz.
Bir dakika. Aa, öldük. Evet arkadaşlar, zombiyi gördünüz. Dediğim gibi hasarımız artıyor ve en önemlilerinden bir tanesi, onu gösteremedim. Ee, diğer zombiler ve iskelet e, şeyleri bize saldırmıyor. Creeper'lar falan bize saldırmıyor. Biz onlara vurmadığımız sürece. Eğer biz vurursak onlara saldırmaya başlıyorlar arkadaşlar. Şimdi e, diğer canlıları hemen göstereyim. Zıplayalım şöyle. Gördüğünüz gibi Steve var. E, zombi Husk var burada. Zombinin benzeri. Drowned var. Aa, bu Drowned'ı göstermem gerekiyor arkadaşlar. Husk'la zombi arasında çok bir fark yok. E, şöyle göstereyim. Burada da yanıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen. E, evet arkadaşlar, hayatta kalmayı aldım. Şöyle mesela bir zombi üzerinde gördüğünüz gibi hayatta kalmada almamış. Evet arkadaşlar, görün diye hayatta kalmayı aldım. Bakın hayatta kalmada normalde zombiler bize saldırır. Ama bakın saldırmıyor gördüğünüz gibi. Şöyle de göstereyim yanmadan. Gördüğünüz gibi zombi bize saldırmıyor. Ve hasarımız da şöyle elle vuralım. Bakalım üç hasarımız yine zombiyle aynı. En önemlisi suda inanılmaz hızlı yüzüyoruz arkadaşlar. İnanılmaz hızlı. Suda biraz kasıyor bende. Video çektiğim için. Baksanıza süper hızlı. Çok hızlı yüzebiliyoruz suda. Şöyle göstereyim. O buraya kadar gelmişiz. Normal şekilde bile gördüğünüz gibi hızlı yüzüyoruz. Neye yanıyoruz ya? Sudayız işte. Neyse arkadaşlar, sudan böyle çıkınca yanıyoruz. Hadi şimdi diğerlerini de gösterelim. Evet arkadaşlar, zombi türlerini göstermeyeceğim şimdi. Başka neler var bakalım. Ee, zombi pigman var. Gördüğünüz gibi adult. Evet, bununla hasarımız çok uçuyor arkadaşlar. Şöyle. Canımız normal. Bakın beş vuruyoruz gördüğünüz gibi. Şunu elimize alıp vurursak kaç vuruyoruz acaba? Şunu elimize alıp vurursak üf, manyak. Mesela şöyle yapalım. sekiz. Böyle ölüyor arkadaşlar. Ve bu gitmiyor. Çünkü zombi şey olduğumuz için ölsek bile bu gitmiyor arkadaşlar. Burada e, ateş, ateşe dayanıklılığımız var. Lava girersek ölmeyiz. Evet arkadaşlar. Belki lavda ölürüz bilmiyorum. Ateş ediyor çünkü. E, şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, bunu da gördünüz. Canımız da normal. Ee, normal Steve'in canıyla aynı arkadaşlar. Şimdi hemen başka karakterleri göstereyim size. Pigman'i gösterdik. Enderman'e geçelim. Evet, Enderman'e geçtiğimizde de gördüğünüz gibi ışınlanma var. Işınlanabiliyoruz. Şöyle ışınlanıyoruz. Tak. Bu teleporter'ı elimize alıp baktığımız yere böyle bir tık tıklarsak ışınlanıyoruz arkadaşlar. Enderman de bayağı iyi olmuş. Hemen canımızı göstereyim. Evet arkadaşlar, hayatta kalmadı. Canımız iki kat artıyor. Hasarına da hemen bakalım Enderman'in. Şöyle bir tane şey vuralım. yedi vuruyor. yedi. Mesela şuna vuralım.
yedi. Ah, vuruyor bize. Ah. Arkadaşlar şöyle elimizle vuralım şuna. Işınlanıyoruz çünkü. Evet, yedi vuruyor arkadaşlar. Böyle. Enderman en iyilerinden bir tanesi. Çünkü ışınla. Bak arkadaşlar, görün diye üçüncü şahsı aldım. Enderman de böyle gözüküyor. Yaratıcıdayız şu anda. Şimdi hemen diğerlerini de göstereyim size. Eğilip zıplarsak dediğim gibi geliyor. Steve'e geçtim. Böyle gözüküyoruz. Şimdi hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Ee, Skeleton'u falan e, şöyle. Okumuz var ve okumuz hiç bitmiyor arkadaşlar. Diğerleri zombiyle aynı. Okumuz da hiç bitmiyor. Şimdi hemen diğerlerini de göstereyim. Video çok uzun olmasın diye arkadaşlar uzatmayacağım çok. Stray e, zaten Skeleton'dan bir çok farkı yok. Wither Skeleton, bunun ate- ateşe dayanıklılığı var. E, ve inanılmaz hasar veriyor arkadaşlar. Onu biliyorum. Mesela şöyle koyalım bir tane. E, koyun. Bakalım kaç vuruyor. Koyuna tutturabilirsek tutturamıyoruz. E, tek attı işte gördüğünüz gibi. Zombi koyalım. Evet, sekiz vuruyor. Çok güzel ve zehirliyor gördüğünüz gibi. Bunun zehirleme özelliği de var. Hemen diğerlerine de geçiyorum. En önemlilerine geliyoruz arkadaşlar. Bunlar çok önemli değil. Creeper. Creeper'ın böyle patlama şeyi var. Patlıyorsunuz. Patlayınca da dönüşüyorsunuz zaten. Mantıklı olmuş. Ee, şöyle zıplayalım tekrar. Buradan e, Creeper'da gördüm. Blaze'i göstereyim. Bir dakika. Ee, Blaze'e şu anda zıplayam e, uçamıyoruz. Normalde uçabiliyormuşuz. Hayatta kalmada uçabiliriz. Böyle Blaze'de Fire Shutter şey atıyor. Zaten bunu da biliyorsunuz. Canını bilmiyorum arkadaşlar. Ama canı da e, herhalde bizimle aynıdır. Onu, ondan çok bir bilgim yok. Hemen Blaze'i de geçip başka bir şey geçelim. Enderman. Ha, inek. Arkadaşlar bu e, ineklerin, koyunların çok bir farkı yok. İşte bildiğiniz inek oluyoruz. İnekten hiçbir farkımız yok. Bunları hemen geçiyorum arkadaşlar. İnek, koyun. Ha, chicken e, yani şey. Bunda arkadaşlar canımız e, yarım, bir buçuk kalp falan, çok az canımız. E, ve bunda tüy düşüşü var. Yani yüksekten düşersek ölmüyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle bir şey. Hemen bunu da geçiyorum arkadaşlar. Ee, Sheep me falan zaten Spider'ın şeyden çok bir farkı yok. Ha, Iron Golem'i göstereyim. Iron Golem'in hasarı çok fazla ve e, canı da artıyor arkadaşlar. Çok artıyor gördüğünüz gibi. İleriye de atıyor. Mesela Iron Golem hani vurduğunda e, çok ileriye attırır ya bizi böyle. Tutturalım şuna. Bak gördüğünüz gibi hasarı da iyi. Canını hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, canı da böyle Iron Golem'in.
Gördüğünüz gibi. Şimdi diğerlerini göstereyim. Evet arkadaşlar, hemen diğerlerini de gösteriyorum. Zıplayalım hemen. Ee, bunda saklambaç çok güzel oynanır. Oynarız belki. Villager normal köylü. Wolf e, zaten şey. Bunları şöyle göstereyim. Böyle. Hasarımızı merak ettim. Aa, oturunca bildiğiniz normal kurt gibi oturuyoruz arkadaşlar. İşte bunlarla e, saklambaç falan e, arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Bunları hemen geçiyorum arkadaşlar. Çok bir şey yok burada önemli. Ha, e, cadı var. At var. Mesela Ghast'ı göstereyim size. Ghast da böyle. Bunda da uçamıyoruz. Ha, şeyi anladım arkadaşlar. Education Edition'ı açmadığınız sürece şuradan bunu hemen göstereyim size. Bu önemli bir şey. Ben o kırmızı yazıyı ilk defa şimdi görüyorum. Şuradan Education Edition'ı aç, aç, açmanız gerekiyor dünyayı açtığınızda. Yoksa uçamazsınız Ghast'la falan. Onları aktif etmeniz gerekiyor. Bunu videonun başına koyarım. Önemli çünkü. Ya Ghast da böyle işte. Çok bir farkı yok şeyden. Neyse arkadaşlar, Ghast'ı da hemen geçiyorum. Şöyle zıplayalım. Bu da en önemlilerinden biri. Cadı. Cadının canı biliyorsunuz Iron Golem'le aynı. yüz herhalde. Ve e, şey fırlatıyor. Ve zehirliyor. Bunu da biliyorsunuz. Hızlı hızlı geçiyorum. Ve en önemlisine Wither'a geçiyorum. En önemlilerinden biri olan Wither'a geçiyorum arkadaşlar. Körlük veriyor ve ateşe dayanıklılık, ateşe dayanıklılık ve dayanıklılık veriyor arkadaşlar. Ve Wither kafası şöyle gördüğünüz gibi atıyoruz. Mükemmel bir şekilde. Böyle canımızı da hemen göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar şu cana bir bakın. Şu cana bir bakın. Mesela şöyle hiçbir şey durduramaz ki böyle bir şey. Şöyle iskelet kafası atalım onlara. Hiçbir şekilde dur durdurulamayız şu anda. Şu cana bakın. Neyse hemen diğerlerine geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi en önemlisine geçiyoruz. En önemlisi mi bakıyorum. Evet, en önemlisi Warden. Gördüğünüz gibi aynı bir Warden olduk arkadaşlar. Ve güçlerimizi de size göstereceğim şimdi. Hayatta kalmayı alıyorum. Evet arkadaşlar, canımız e, iskeletten, Wither iskeletten bir tık, ay, Wither'dan bir tık daha az canımız. Çok daha az değil. Şöyle duralım. Hasarımız inanılmaz fazla, inanılmaz fazla. Göstereyim şöyle. Hop, gördüğünüz gibi tek attık. Hasarımız çok fazla ve Sonic patlamamız da burada. Böyle Böyle sonik patlama atabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Warden'da böyleydi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz siz de abone olmayı unutmayın. Kimse izlememiştir zaten buraya kadar. Ee, dediğim gibi iki yüz abonede canlı yayın yapacağız. iki yüz abone olmamıza da az kaldı. Abone olursanız ve bildirimleri açarsanız canlı yayınlara gelmek için bildirimleri açmanız gerekiyor. Video buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.